Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam ölçülü sütlaç tarifi ile karşınızdayım. Öncelikle bir tencereye bir çay bardağı pirincimizi alıp yıkıyoruz. Üzerine beş çay bardağı su ilave ediyoruz. Kullandığım bardak ölçüsü yüz yirmi beş milimlik arkadaşlar. Daha sonra ocağımızın üzerine alıp pirinçlerimiz yumuşayana kadar kaynatıyoruz. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı nişasta ilave ediyoruz. Dolu dolu arkadaşlar. Daha sonrasında onu da karıştırdıktan sonra üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. bir litrelik hazır süt kullandım ben. Yağlı süt kullandım arkadaşlar. Burada püf noktalarından bir tanesi arkadaşlar, sütünüzü dökerken aynı zamanda da karıştırmak. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Kaynayana kadar sürekli karıştırın arkadaşlar. Yoksa dip tutar ve bu da hoş olmaz arkadaşlar. Muhakkak kaynayana kadar karıştırın. Bu arada kanalıma destek vermek için kanalıma abone olursanız ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Tüm sütümüzü boşalttıktan sonra kaynayana kadar orta ateşte sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu noktaya önem gösterelim lütfen. Daha sonra kaynamaya başladığı andan itibaren bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kabarcıklar oluşuyor. Oluştuğu anda şekerimizi ilave ediyoruz. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik arkadaşlar. Şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Küçük bir kaşıkla tadına bakarsanız ve şekeri size göre azsa biraz daha şeker ilave edebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar kısık ateşte on dakika boyunca ara ara karıştırarak sütlacımızı hazırlamış oluyoruz. on dakikanın sonunda sıcak bir şekilde servis edeceğimiz kaplarımıza ilave ediyoruz ve servise hazırlıyoruz. Soğuduktan sonra üzerine isterseniz tarçın, isterseniz fındık veya istediğiniz herhangi bir e, kuru yemişle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Tam ölçülü, tam kıvamında inanılmaz lezzetli bir tarif. Muhakkak deneyin. Bu arada kanalıma destek vermek için kanalıma abone olursanız ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa tutmaya özen gösteriyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.